Ve Amerikan Başkanı, Amerikan basını daha doğrusu eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Beyaz Saray'dan ayrıldıktan sonra gizli belgeleri sakladığını kabul ettiği bir ses kaydı yayınladı. iki bin yirmi bir yılına ait olan bu ses kaydı itiraf niteliğinde.
How do you feel, Mister Trump? How do you feel?
Eski Amerikan Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'dan ayrıldıktan sonra gizli belgeleri almakla suçlanmış, Trump ise suçlamaları reddetmişti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'a ait gizli belgeleri sakladığını kabul ettiği bir ses kaydı ortaya çıktı.
My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power.
Secret. This is secret information. But look, look at this.
C N N International'ın aktardığına göre söz konusu ses kaydı, Trump'ın iki bin yirmi birde eski özel kalem müdürü Mark Meadows'un anı kitabı üzerinde çalışan kişilerle yaptığı bir söyleşiden alındı.
Well, with Milley, uh, let me see that. I'll, I'll show you an example. He said that I wanted to attack Iran. Isn't it amazing? I have a big pile of papers. This thing just came up. Look, this was him. They presented me this. This is off the record, but they presented me this. This was him. This was the Defense Department and him.
C N N International, The Washington Post ve The New York Times'ın yayınladığı iki dakikalık ses kaydında Donald Trump'ın gizli bilgileri içeren belgeleri sakladığını kabul ettiği duyuluyor.
See, as president, I could have declassified it.
Yeah. Yeah.
Now I can't, you know, but this is classified.
Yeah, <laughs> now now we have a problem.
Isn't that interesting?
Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Trump, devlete ait gizli belgeleri Beyaz Saray'dan çıkartarak kişisel konutunda sakladığı suçlamasıyla bu ay Miami'de hakim karşısına çıkmıştı.
It's so cool.